Hepinize merhaba arkadaşlar, günaydınlar. Bugün sizlerle birlikte Valorant çözünürlük ayarlarını düzelteceğiz. Yeni gelen güncelleme ile birlikte Valorant çözünürlük ayarları artık zorlaştı. WineXP fixlendi, kullanılamıyor. Kullansanız da çözünürlük ayarlarını tutturamıyorsunuz. Şimdi ben sizin için kendi çözünürlük ayarlarımı da bozdum. İlk önce Valorant'ı açıyorum. Ben de 1920-1080 yaptım. Yavaş yavaş anlatacağım. Küçük dostlarım olsun, arkadaşlarım olsun. Hem izleyip hem yapabilin diye. Öncelikle ayarlara giriyorum. Görüntü ayarlarımı istediğim gibi yapıyorum. Pencereli, özel, doldur şeklinde uygula diyorum. Ayarlardan çıkıyorum ve oyunumu kapatıyorum bu şekilde. Sonra Nvidia kontrol panelden hangi çözünürlüğü kullanıyorsunuz? Ben 1280 1024 kullanıyorum. Bazı arkadaşlar değişik kullanıyor olabilirler. Buradan düzeltiyorsunuz. Ayarınızı seçip uygula diyorsunuz. Şu anda muhtemelen ekran kaydedicim bunu kabul etmiyor. Bu şekilde olacak. Ondan sonra yapacağınız işlemler, önemli yerler buralar. Arama kısmına yüzde app data yüzde yazıyorsunuz ki ben de çıktı hemen. Buradan lokal kısmına giriyorsunuz. Lokale giriyorum. Buradan Valorant klasörünü buluyorsunuz. Çift tıklayıp onu da açıyorsunuz. Save it. Buradan config'e tıklıyorsunuz. Buradan da bende iki tane dosya var. Sizde daha fazla olabilir. Ki bilgisayardan bilgisayara değişiyor. Bu şekilde olan random yazılı, kod yazılı bilgisi klasörlerin en üsttekine giriyorum. Buradan Windows'a tıklıyorum. Game User Settings diyorum. Şimdi burada böyle bir ekran açıldı. Buradakilerin hepsi false şeklinde olacak. False, true varsa false olarak düzeltebilirsiniz. Şu an bende true yok. Sadece çözünürlük ayarlarım değişmiş. Onu da sizin için değiştirdim zaten. Bunları böyle düzeltiyorum. 1280, 1024 yapıyorum. Hangi çözünürlüğü yaptıysanız onu da oraya aynı şekilde yazabilirsiniz. Şöyle sizinle beraber ben de düzeltiyorum. Burada bazen full screen mode 2 yazmıyor olabiliyor. Buraya yazabilirsiniz ekrandan. Büyüteceğim burayı. Buradan çözünürlük ayarlarımı yazdıktan sonra true false'ları düzelttikten sonra buraların hepsi false olması lazım. Buraya tıklayıp CTRL A, CTRL C diyorum, kopyalıyorum. Sonra Aynı şekilde kapatıyorum. Buradan kaydet diyorum. Ve diğer klasörümüze gelelim. Aynı bu ekrana yeniden geliyoruz. Buradan diğer klasörü açıyorum. Windows Game User Settings. Yine aynı işlemler, aynı klasörler. Burası size bozuk olmayabilir. Olabilir. Yine kontrol etmekte fayda var. Burayı CTRL A yapıp siliyorum tamamen. CTRL V yapıp yapıştırıyorum. Diğer klasörden aldığım yazıları, kodları. Şu an burada herhangi bir sorun yok. Burayı CTRL S yapıp kaydediyorum veya zaten çıkarken de kaydedeceğiniz mi soruyor diye. Şu an bu işlemleri yaptım. Daha fazla bir işlem yapmanıza gerek yok. Beraber oyunumuzu açabiliriz. Ekran sizde hala 1920 1080 olarak gözükebilir. Bu normal, benim Nvidia ekran kaydedicimden dolayı. Ama bu işlemleri yaparsanız emin olun ki düzelecektir. Evet, şu an bende düzgün. Videoyu da çözünürlüğünüzü ayarladıktan sonra izlerseniz çözünürlük olacaktır. Şu an açılıyor. Evet. Şu an bende düzgün. Bakın pencereli 1280 24 ve doldurulmuş bir şekilde. Herhangi bir sorun yok. Bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde yapabilirsiniz. Oyunu kapatıp açtığınızda da herhangi bir sorun olmayacaktır. Sesim kötüydü. Kusura bakmayın. Bu video bu kadar. Çok basit işlemler. WineXP'yi kullanmadan Valorant çözünürlük ayarlarını hallettik. Eğer gene bir sorunla karşılaşırsanız bana mesaj atabilirsiniz. Açıklama kısmında Instagram adresim bulunuyor. Hepinize iyi oyunlar. Görüşmek üzere.